Gecenin karanlığında gördüm seni. Gözlerin nasıl da parlıyordu. Sanki bana yalvarıyordu. Dudaklarından dökülen sözler beni ağlatıyordu. Gitme, kal burada, hasretim sana. Sarıl bana, kahreden iç çekişlerini hissediyorum bedenimde diyordu. Sızlıyor yüreğim, kan kustu nefesim. Uzun uzun oldu beklediğim. Biliyorum, hiç umudum yok, yok ki zaten. Gelmeyeceksin, gelmeyeceksin. Seni çok sevdiğimi bilmeyeceksin. Hissetmeyeceksin bile. Gecelerime, rüyalarıma girmeyeceksin. Ne adını, ne adresini bilmeyeceksin. Seni senin olduğun yerde olduğunu bilecek. Hayalinle bir ömür bitecek. Arkanda soru işaretleri bırakarak gideceksin. Bileydim, senin için ağlar mıydım bileydim. Sana gönül bağlar mıydım bileydim. Aşkın ile yanar mıydım bileydim. Ah bileydim, bileydim. Senin için ağlar mıydım bileydim. Sana gönül bağlar mıydım bileydim. Ah bileydim. Sen gönlümün sultanıydın. Senin için yaşıyordum. Yar ben seni bu canımdan, her şeyden çok seviyordum. Yar ben seni bu canımdan, her şeyden çok seviyordum. Bileydim, senin için ağlar mıydım bileydim. Sana gönül bağlar mıydım bileydim. Ah bileydim, bileydim. Senin için ağlar mıydım bileydim. Sana gönül bağlar mıydım bileydim. Ah bileydim.